Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Real Vision kurucusu ve C E O'su Raoul Pal, yakın tarihli bir Twitter iletisinde, ikinci en büyük kripto para birimi olan Ethereum fiyatının yıl sonuna kadar olası fiyat tahminini paylaştı. Eski Goldman Sachs yöneticisi Raoul Pal, Twitter üzerinden yaptığı paylaşımla popüler altcoin Ethereum'un üç kat artış yaşayacağına inanıyor. Raoul Pal, Ethereum'da daha yüksek fiyatların mümkün olduğunu belirtiyor. Pal'ın bu Ethereum tahmini, Ethereum'un iki bin on yedinin sonlarında Bitcoin'in çalışmasını kopyaladığını gösteren fraktal bir desene dayanıyor. Makro Guru, geçtiğimiz ay yaptığı açıklamalarda bunu, tuhaf sihirbazlık, olarak nitelendirdi. Öte yandan piyasada yaşanan son düşüşle birlikte Ethereum şu anda rekor seviyesinden yüzde on dört virgül elli üç düşmüş olsa da Pal, ikinci en büyük altcoin'in yakında rally moduna döneceği düşüncesinde. Raoul Pal, ikinci en büyük kripto para biriminin, Ekim ayı itibarıyla portföyünün yüzde yetmişini oluşturduğunu açıkladı. Bitcoin ise, kripto varlıklarının yüzde beşlik mütevazı bir payına sahip. Son olarak iki bin yirmi bir yılının Eylül ayında Pal, Ethereum'un Mart iki bin yirmi ikiye kadar yirmi bin dolara ulaşacağını tahmin ettiği bir tweet atmıştı. Sizler konu hakkında ne düşünüyorsunuz yorumlarda belirtebilirsiniz. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.